Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Beni zaten hatırlıyorsunuz. Ve arkadaşlar bugün sizlere bir sürprizim var. Bugün iki tane video paylaşacağım. Benim paylaştığım <clears throat> bir video 158 izlendi ve gerçekten çok mutlu oldum. Attığım shortslardan birisi bayağı bir izlendi. Eğer böyle izlenmelerin devamı gelirse o short videolarının benzerlerini yapacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar 10 abone olmuşuz. Bugün bakmadım. En son dün bakmıştım. Ve umarım daha da büyürüz. Çok kısa bir sürede <clears throat> 10 abone olduk. Daha 100 abonelere, 1000 abonelere kadar çıkmak istiyorum. Hedefim ise creator olmak ve ismimin sarı olması. Ve arkadaşlar ben oyundaki adımı <clears throat> 1000 abonede değiştireceğim. <clears throat> Ay boğazımda kaldı. 1000 abonede arkadaşlar ya da 100 abonede adımı RUMEYSA oyunda koyacağım. Her neyse arkadaşlar buraya gelip evimi beğenmeyi unutmayın bu arada, tekrardan söyleyeyim. Ben size şöyle göstereyim. Bu arkadaşımızı beğenelim. Bakın burada görmüş olduğunuz bu tuşa basacağız ve bakın gördüğünüz üzere evi beğenmiş oluyoruz. Şimdi ben sizlere bu evimin vlogunu çekmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuz elmas harcama videosu olacak. Elmasımdan da görüyorsunuz. Yani zaten zırhımdan da anladığınız gibi bir sürü şey aldık arkadaşlar. Burada da bir arkadaşımız dans ediyor. Her neyse arkadaşlar evimizi de beğendi. Bakın görüyor musunuz? <clears throat> Siz de böyle gelip beğenebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben artık sizin arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum. Birkaç kişi attı. Bir iki kişi hatta. Siz de atarsanız sizin isteklerinizi de kabul ederim. Hadi bakalım gidelim. Ve arkadaşlar şu an bir tane size spoiler vereyim. Bayağı elmas harcadım yani o elmas harcama videosunda. Her neyse başlıyoruz. Öncelikle burada parti alanı tarzında bir yer var. Şurayı bozulmuş ama her neyse. Burada televizyon var. Bu benim ilk evim olduğu için bu ev çok güzel düzenlenmedi. <clears throat> Daha sonra şurada bir tane oturak var. Salıncak var. Böyle trambolin tarzında şeyler var. İlk katı bir tanıtayım. Burada oyun odası var. Burada böyle çok tatlı havuz var. Bu havuz zaten biliyorsunuzdur. Burada kedi var. Burada da lavabo var. Görüyorsunuz zaten. Buraya gelip burada işimizi <laughs> halledebiliyoruz.
Şimdi <clears throat> hemen üst kata çıkmak istiyorum. Çünkü daha çok üst katı beğeniyorum. Arkadaşlar ilk olarak hemen şuradan başlayalım. Burada böyle oturak var. Oturaklı bir alan. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu arkadaşlar 4 gün içinde eğer 10 abone, 10 izlenmeyi ve 10 beğeniyi geçerse arkadaşlar başka sizin istediğiniz bir ev turu vlogu da çekeceğim. Ama eğer siz istemezseniz ben kendim karar veririm. Çünkü yorum dediğim gibi çok gelmiyor. Böyle arkadaşlar. Daha sonrasında burada böyle oturma alanı, koltuk takımları falan var burada. Daha sonrasında umarım sesim kırıntılı gelmiyordur arkadaşlar. Benim birkaç videomda sesim böyle kırıntılı gibi geliyor. Çünkü PK XD'de oynarken mikrofon, telefonun oradaki mikrofon arkadaşlar birazcık elim değiyor. O nedenle öyle geliyor. Burada böyle bir şey alanlar var. Parti odası tarzında. Daha sonra hemen mutfağa geçelim. Ya da durun ilk şurayı tanıtayım. Burada mesela buraya oturuyoruz. Çantamızdan ne diyeyim? Şu milkshake diyelim. Milkshake'lerimizi, çaylarımızı, kahvelerimizi içiyoruz yani arkadaşlar. Bunu hızlı hızlı içelim. Burası da böyle bir alan arkadaşlar. Daha sonra burada oturma takımı gibi bir şey. Oturma takımı koymadım ben buraya bu arada arkadaşlar. Burası da mutfak. Bu ya ev dediğim gibi ilk evim olduğu için çok güzel düzenlememişim. Daha sonrasında zaten değiştirmedim. Ben ilk oyunu indirdiğimde bu arada arkadaşlar benim kardeşim de var. Onunla da videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten bir video düşünüyorum onunla. Ben ilk bu oyunu indirmiştim. Tablete indirmiştim. Daha sonra böyle paketler ala ala arkadaşlar elmasla. İlk bir aldığımızda bu ev kardeşimle ikimizin olduğu için bu yatakları böyle birleştirmiştik. Birlikte şey yapıyorduk. Daha sonrasında ama arkadaşlar Betül de babamın telefonuna indirmişti. Şimdi benim artık telefonum olduğu için arkadaşlar yani ben hesabımı buna geçirdim ve buradan çekiyorum videoları. Pedimin şu yıkansın burada. Bu şekilde arkadaşlar yani görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bakın artık yani PK XD'ye bile robot süpürge geldi. İnanılır gibi değil. Hadi sen de bitir banyonu. Her neyse. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yani evleri falan gezdim. Bu şekilde küçük bir evdi zaten. Yani daha büyük evlerim var. Evet arkadaşlar sizleri tekrardan söylemek istiyorum. Sizi çok seviyorum. Şöyle kalpçik atalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Tuhu.